Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün esasında Ford Otosan için insan hakları meselesi olan kadın erkek eşitliği ile ilgili sizle bir sohbet etmek istiyorum. Esasen benim her zaman altını çizdiğim şey kadın erkek eşitliğinin de üzerinde olan eşitlik konusu. Biliyorum ki herkes bu konuda oldukça yüksek bir farkındalığa sahip bizim şirketimizde ama bugün spesifik olarak hazır burada bir aradayız. Ford Otosan'daki bu kadın erkek eşitliği konusunu biraz cam tavandan bahsetmek istiyorum. Bu erkek egemen ortamdaki şirketimizde buralarda neler görüyorsunuz, neler yaşıyorsunuz? Benimle bunları paylaşmanızı istiyorum.
Ben başlayayım.
Mesela sıranın başından başlayalım.
Ben köyde yetişmiş bir insanım. İlçeye taşımacılık eğitimine gidip orada okuyordum. Futbolcu ya da F1 pilot olmak istiyordum ama zaten taşımacılık eğitimin parasını ailelerimiz anca ödüyorlardı. O içimde hep bir ukdeydi. Daha sonra işte üniversitede işletme okudum. Ama masa başında çalışmak bana göre değildi. İlk iş yerim Yeniköy'de Ford Otosan'a başladım. Orada yani isteklerimi karşıladım. Bayan futbol takımı vardı. Bayan futbol takımında yer aldım. Turnuvalara katıldık. Şampiyonluklar yaşadım. F1 pilot olamadım ama rol testçi oldum. Kuryelerin rol testini yapıyordum küçük bir kabinin üzerinde. 6. vitese kadar çıkıyorsun zaten. O heyecanı yaşıyorsun az çok. Şimdi İnönü fabrikasında F-Max kullanıyorum. Otomobilleri çok seviyordum. İşim de otomobil şirketinde oldu. Mutluyum. Severek yapıyorum yani.
Çok güzel. Burada peki böyle karşılaştığın herhangi bir şey var mıydı? Yani veya ne gözlemliyorsunuz? Belki o konuda da biraz.
Şöyle ben İnönü'ye gittiğimde bayan grup lideri yoktu orada. Dedim bunu ben yapabilirim. İlk önce oraya adapte oldum. Kendimi gösterdim. Üst yöneticiler de bunu fark ettiler ve beni desteklediler. Grup lideri oldum. 3 yıldan beri de grup liderliği yapıyorum İnönü'de. Takım liderliği sınavına da girdim. Takım liderliğini de kazandım. Amacım atölye ekip liderliğine kadar yükselmek. Başarmak istediğim her kulvarda başarılı oldum Ford Otosan'da. Hiç sen de bunu yapamazsın Zeynep bayansın demediler. Zeynep sen başarırsın, sana çok yakışır diye destekliyorlar şu anda.
Çok güzel. Bu çok önemli bir motivasyon esasında, değil mi?
Evet.
Sadece belki siz kadın çalışanlara değil, esasında erkek çalışanlara da giden bir mesaj diye düşünüyorum. Şeyma'ya satışayım biraz, satışayım. <laughs> Geçen gün bir yerde bir ödül töreninde beraberdik, değil mi? Koç Üniversitesi'nde.
Mezuniyet töreninde satışındaydı.
Ondan sonra ben de baba olduğum için tabii anneliği yaşayamadım ama en azından babalığı ve annenin yaşadığını gördüğüm için çok bu konuyu da çok ayrıca Değerli buluyorum. Bol bol Şeyma'nın fotoğraflar çektirirken göbeğini açıp hatta en son şöyle işaret etmiştim değil mi?
Evet, fotoğrafımız var.
Geliyor buradan diye.
Evet.
Belki bunu da esasında bir açığa çıkartmak lazım. Anneliğin de çok değerli bir şey olduğunu ve bunun esasında hiçbir zaman bazı yerlerde ayıp, işte karnını açma, gösterme gibi şeyler vardır. Ben de bizim şeyden biliyorum.
Kesinlikle.
Öyle bir şeylerin olmadığını, tam tersine bunun gurur duyulacak bir şey olduğunu açığa çıkarmak lazım, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Zaten ben genelde bu konuda kendimi hep şanslı hissettim. Yani hem aile hayatımda hem iş hayatımda hiçbir zaman cinsiyetimin bana bir engel teşkil ettiği bir durum olmadı. Aksine hani hiçbir zaman kendimi kadın ya da erkek olarak değil bir birey olarak tanımladım. Yani bu yüzden de gerçekten şanslı olduğumu düşünüyorum. İlk iş yerim Ford Otosan. Başka bir yerde çalışmadım. Ama arkadaşlarımla konuştuğumda işte farklı ortamlara girdiğimizde böyle kıyaslama fırsatımız oluyor tabii ki. Şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki bir kadının çalışmak isteyeceği çok yani önde gelen şirketlerden bir tanesi Ford Otosan. Bir kere hem çalıştığınız ortam, çalışma arkadaşlarınız hepsi sizi burada çalışmanız konusunda teşvik ediyor. Ve buna ek olarak kadın olduğunuz için de size ayrıca hem şirket genelinde bir destek ve teşvik var. Yani ben şu an yaşadığım özel durumla ilgili de ayrıca bir örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Yani etrafımda hamile başka şirketlerde çalışan arkadaşlarımla bazen konuşuyoruz. Yani hem mesela şirketimiz bize ayda bir kere doktor kontrol izni sağlıyor. Öğleden sonra ara öğünlerimiz var. Bunlar belki çok hani ufak şeyler gibi görünüyor ama insanı gerçekten çok motive eden ve ince detaylarda düşünüldüğümüzü hissettiren şeyler. Ve yani bu şirketin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum bu anlamda.
Çok güzel, harika.
Evet, şey var aramızda <laughs> en son hamileliğim 10 yıl önce, 11 yıl önce yaşamış insan olarak gelişmeyi görmek güzel bir şey Haydar Bey. Çünkü biz yani Hayriye ile aynı 25 beraber aldık değil mi Hayriye?
Evet, 26 yıl.
25 yılımızı beraber aldık.
<laughs>
Evet, 26'ya girdik. O dönemle bu dönem arasında yaşanan farklılıkları biz o anlamda, yani ben en azından kendi adıma söyleyeyim, ben onu görebiliyorum. Yani biz de hiçbir zaman baskı görmedik hamile olduğumuz için ama mesela ben kendi yöneticimden şey duyduğumu hatırlıyorum. Geri dönmeyi düşünüyor musun diye sorduğunu hatırlıyorum. Şimdi bunu sormak insanların aklına bile gelmiyor diye düşünüyorum. Çünkü onu aştık. Bunu görmek ve yaşamak da güzel bir şey. Yani ben o yüzden genç arkadaşlarım için söylediği şeye çok katılıyorum. Yani burası gerçekten seçenek olarak en iyi yerlerden bir tanesi. Özellikle kadın olarak. Yani sektörde çalışmak istiyorsan.
Çünkü bir sürü çaba var ve bunların çoğu gözükmüyor. Gözükmemesi de gerekiyor belki. Ama işte sizlerden böyle bir geri bildirim gelince o çok değerli oluyor tabii. O da benim motivasyonum. Benim de motive olmam lazım.
Evet.
Ben senin söylediğine bir gönderme yapayım. Ben şirkete girdiğimde hep anlatıyorum. Yani atölyeler ortamında bir tane kadın vardı. Ve o kadıncağızı habire böyle uzun yollarda yürürken görüyordum. Ne iş yaptığını da bilmiyorum. Sonra bir gün birisine sordum. Meğersem kalite departmanında sekretermiş. Bulunduğu yerde kadın tuvaleti olmadığı için aşağıdaki ana merkeze gidip gelirmiş falan.
Tabii onların hepsi farkındalık esasında biz yöneticiler için. Bu işler böyle ancak birlikte gelişerek oluyor. Talep ediyorsun, görüyorsun, düzeltiyorsun. Peki bu kadar erkek egemen bir ortamda çalışan kadınlarsınız. Şimdi bir de işin bu boyutu var değil mi? Balarıları mühendis oluyor. Projesinin esasında teması oydu. Ne yapacağız da bu genç arkadaşları çoğu ailenin tavsiye etmediği mühendis olmaya veya sanayide çalışmaya yönelteceğiz diye. Yani baktığımız zaman otomotiv sektöründe işte kadın çalışan sayısı çok az. Böyle bir durumda sizler tabii bu şeyi kırmış insanlarsınız. Peki burada durumu doğru yansıtan bu ön yargı hakkında ne diyeceksiniz? Nasıl olacak da bunun üstesinden geleceğiz? Senden başlayalım mı?
Ben teşekkür ederim. Ya ben aslında bunun aileden kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum en başta. Ben üniversite hayatıma ilk önce bir matematik mühendisi olarak başladım.
Hı hı.
Oradan ayrılıp kadın sayısının bir elin parmaklarını geçmeyeceği mesela kontrol mühendisine gittim. Benim ekibim de bence en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Çalıştığınız yerde sizi ne kadar yüreklendirdikleri çok önemli. İşe başladım, ikinci gün sahaya gittim. İnönü fabrikamıza gittim. Ve orada hiç kimse "Aa sen kadınsın" demedi. Bu bana çok ilginç gelmişti mesela. Bence en önemli nokta bu. En önemli farkındalığın erkekler tarafından kadınlara ulaştırılması gerektiğine inanıyorum.
Evet, güzel bir şey tespit esasında, doğru. Bravo.
Aslında biz bunu yaşadığımızda çok güzel şeyler söylediler. Gerçekten ben de öyle, yani cinsiyetle ilgili bir şey bu şirkette hiç hissetmedim girdiğim günden beri. Biraz tabii bunu kendi karakterimizle ya da hedeflerimizle örtüştürüyoruz ama şirketin bize bu yaşattığını biraz da anlatıyor olmamız lazım. Geçen gün bir üniversitede öğrencilerle beraber bir aradaydım. İşte anlattık, yaptıklarımızı vesaire anlattım. Sonra genç kadın arkadaşımız geldi. Hiç aklımda yoktu dedi. Ben dedi daha çok işte kozmetik vesaire düşünürdüm. Hala aslında sektörümüzün sanki herkes ne derler makinaların başında çok ağır koşullarda çalışıyormuş gibi bir hissiyat var. Elbette o işte var. Onları da yapabiliriz zaten ama fiziksel belli limitlerin olduğu ya da kısıtların olduğuna dair bir ön yargı var. Bunu daha çok anlatıyor olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bir önemli bir konuyu esasında hatırlattın bana. Biz yıllardır özellikle tabii ofislerin dışında atölyelerde de bu eşitliği sağlamaya çalışıyoruz ve bunun çok çok gerekli olduğuna inanıyoruz biliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Çünkü dedik ya, konu kadın erkek eşitliği değil. Konu her yerdeki eşitlik esasında.
Eşitlik.
Her konudaki eşitlik.
Ben kaynak atölyesinde çalışıyorum Gölcük'te. Aslında <laughs> kadın almak zor ama kaynak atölyesinde kadın olarak çalışmak daha zor.
Oradan bağladım zaten şeyi.
Yani biz sadece kadının üzerinden değil, erkeklere, yani çalışma arkadaşlarımıza da bunu entegre etmeliyiz. 10 sene önce işe başladım. Çok zordu. O zaman cam tavan sendromu bile vardı bende. Burada yapabileceğim tek iş bu dedim. Çünkü ilk kadınım.
Bir tane atölye ekip lideri yok, bir tane grup lideri yok, bir tane yönetici yok. Cam tavan sendromu o zamandan zaten vardı, hepimizde vardı ama şimdi öyle bir şey yok. Şu anda ben kalite grup lideriydim. Bu arada atölyenin ilk grup lideriyim. Hamileliğim de buna engel olmadı. Dedim ya, şirketimiz kadına verdiği önemi zaten herkes, hepimiz biliyoruz. Kaynak atölyesinde değil, bütün fabrikada kaportacıların grup lideri erkek. Ben bu işi yaparım dedim, hissettim. Ve şu anda oradayım.
Genç kızlarda bu cam sendromu dediğimiz şey çok erken yaşta başlıyor. Öncelikle liseden sonra üniversite seçimlerinde sen kızsın, işte ileride evlenirsin, çoluğun çocuğun olur. Daha çok öğretmenliğe yöneltiyorlar ki en azından tatili çok. Aynı, evet yani o şekilde görülüyor.
Bu da klasik bir şeydir. Bu arada öğretmenler bu işe çok karşı.
<laughs>
Bu işe tatil matil yok, onu da söyleyeyim yani.
Ya o tarafa yönlendiriliyor ama yine de mühendislik istiyorum diyorsanız da işte endüstri mühendisliği, kimya mühendisliği gibi daha çok hani sizin de çalışabileceğiniz yerlere gidin gibi bir yönlendirmeyle gidiyoruz. Hadi inat ettik, üniversiteye girdik, yine de imalat makine bölümlerine girdik. Bu sefer de yani sınıf arkadaşlarımız bile üretimde ne yapacaksın? 1-2 ay çalış, işte üretimin zorluğunu gör, zaten sonra kaçacaksın gibi. Daha orada bir kat daha geliyor. Bir cam tavanı açtınız, bir tane daha geldi. Sonrasında iş başvurularına başlıyoruz. İş başvurularında bu sefer de işte acaba satışta mı değerlendirsek seni? Acaba şu pozisyonda mı değerlendirsek gibi bir şey oluyor. Ama hayır, ben üretimde çalışmak istiyorum dedim. 2,5 yıldır Gölcük Kaynak Atölyesi'nde üretim mühendisliği yapıyorum ben de.
Süper.
Buraya girdiğim andan itibaren hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Hatta daha çok sen bu işi yaparsın, üretimi de yaparsın, bu işi de yaparsın, sana güveniyoruz. Bunun gibi bir cesaretlendirme, arkadan destek çok aldım açıkçası. Bu destek ve şu anki politikamız, eşitlik politikası, ortak kültür aslında burada kadınların çok çok rahat çalışabileceği bir hale geldik. Aynı zamanda kadın başvurularını da önde tutuyoruz. Onlara da öncelik veriyoruz. Bu da ben şunu yıkacağını düşünüyorum. Üniversitelerde genç kızlar hayallerinden vazgeçmeyecek. Başkalarının yönlendirmesiyle başka bir yere ben burada iş bulamam deyip başka bir yere yönlenmeyecek. Diyecek ki ailesine de arkadaşlarına da ben bu işi istiyorum.
Hı hı.
Benim karşımda şöyle şöyle örnekler var diyecek. Çünkü eminim ki bizim bu eşitlik politikasıyla yönetici kademesi, işte ekip lideri kademesi daha da göz önüne çıktıkça arkadaşlara belli örnekler oluşmaya başlayacak ve diyecek ki evet bu arkadaşlarım bunu başardı, ben de bunu yapabilirim deyip belki de bu tarafa doğru yönleneceklerdir diye düşünüyorum.
Hı hı. Deminden beri bahsettiğimiz bu cam tavan sendromu ki hemen hemen Türkiye'de hiç kimse bilmiyor galiba. Bu da çok enteresan.
Sözünüzü kestim ama dün bu konuyla ilgili reklam filmi yayınlandığında işte arkadaşlarla konuşuyorduk ve ben şunu fark ettim. Erkekler bilmiyor. Erkekler önce cam tavan ne ya falan dediler. Nasıl dedim hani bilmiyorsunuz. Ne anlatmaya çalışıyor ki?
Sonra anlattım ve arkadaşlar yani özellikle erkek tarafının bunu anlamamasını da anlıyorum. Bunun üzerine de biraz konuştuk. Aslında bence bu yüzden de biraz dil değişmeli. Erkeklere özellikle kadınların yaşadığı sıkıntılardan bence bahsedilmeli. Belki yapılan reklam kapsamında birazcık daha insanlar bilinçlenmiştir diye düşünüyorum.
Ben yedek parça depoda çalışıyorum bu arada. Erkeklerin çok olduğu bir ortamda <laughs> çalışıyorum.
Çok yoğun yani. <laughs>
Yaklaşık 200 kişiyiz ve 5 kadın çalışan var. 6 olduk pardon.
Oh, çok kötü.
6 olduk.
200'de 5.
Aynen. Siz zaten hep söylüyorsunuz hani sayı arttırmak istiyoruz falan diye. Biz orada aslında bunu görmek istiyoruz. Gerçekten ciddi anlamda.
Hı hı.
İlk geldiğimde şöyle hani bazen mesela eşitlik kavramını fiziksel olarak bize hani şakayla da olsa iş anlamında işte yaparken iş paylaşımı yapıyoruz ya mesela.
Hmm.
Hani böyle kıyaslandık. İşte siz daha ne kadar burada çalışabilirsiniz falan. Hani böyle şeylerle karşılaştık.
Hmm.
Ama hiç yılmadım. İlk başta evet birazcık şey oldum böyle. Ben nereye geldim oldum. Sonra dedim ki yok yapabilirsin. Sonuçta sen çalışmaya geldin. İşine bakacaksın, işini yapacaksın. Ben 9 ay falan bir sene bekledim buraya girmek için ve yılmadım. Hep arıyordum Nurten Hanım'ı.
Bravo.
Ben oraya girmek istiyorum mutlaka. Geleceğim, geleceğim. Sonunda oldu. Geldim, çok mutluyum. Gerçekten daha önceki çalıştığım iş yerleriyle kıyaslarsam çok çok farklı. Mesela ben başka bir iş yerinde doğum yaptım, hamilelik sürecim oldu. Buradakilerle alakası yok. Ben mutluyum yani burada çalışmaktan ve depodaki kadın çalışan sayısının daha fazla olmasını aslında istiyoruz biz.
Ben size, senin en büyük destekçin benim.
Tamam, bekliyorum <laughs> Haydar.
Benimle toplantıya girenler biliyor. Şu en çok Şeyma biliyor tabii. Ben bir toplantıya girdiğim zaman önce masanın etrafındakileri sayıyor. Kadınlar ve erkekler.
Aynen.
Çok da daha iyi olacak. Şimdi çok tabii güzel şeyler duydum ben sizden. Çok teşekkür ediyorum ama esasında hayatın o ortamlarda, yani ofis ortamında, atölyeler ortamında veya işe gidip gelirken yaşadığınız ortamlarda ne kadar hala ne kadar çok eşitliksiz olduğunu da biliyorum. Yani bu iş çok büyük bir serüven. Dünyanın esasında her ülkesinde maalesef çok ciddi bir şekilde olan bir şey. Altında çok büyük kültürel ve sosyolojik nedenler var. En zor problemler zaten kültürel ve sosyolojik olarak problemleri çözmek. Matematik problemleri, mühendislik problemleri, kodları, değil mi? Çözmek esasında zamana ve bir miktar paraya bakıyor. Ama şu anda konuştuğumuz şeyleri ancak ve ancak çok yüksek farkındalığa sahip olan insanlar ve farkındalıklarını hiçbir zaman kaybetmeden ancak yaşamlarını devam ettirirken bunları ancak çözebilirler ve bu çok uzun bir süreç. O yüzden sizlerin burada olması, bu şirkette çalışıyor olması benim için çok çok değerli. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Söz vermediğim arkadaşım kalmadı değil mi? Şeyma, sana bakıyorum, sana 1,5 kişilik verdim. <laughs>
1,5 kişilik konuştum falan.
1,5 kişilik konuştum mu? Evet, işimiz çok zor ama sizlerle birlikte halledeceğiz bu işleri. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok memnun oldum hakikaten.